Merhaba arkadaşlar. Gas Station Simulator oyununa hoş geldiniz. Oyuna şimdi başladık. Şu an evdeyiz. Bu ne çöpmüş. Bunları ne yapacağız? Dışarı mı atıyoruz bunları? Lan düştüm. Eyvah lan, ölme yok herhalde. Bunu atıyoruz böyle herhalde buraya. Şöyle bir alta alalım. Şu an düzgün değil mi? Düzgün, tamamdır. Biraz daha uzak duralım şöyle. Tamam. Bunu attık buraya. Tamam. Bunlar çöpe mi atacağız bunları? Benzin istasyonu bul ve gir diyor. He, tamam, görevler varmış. Lan skor aldık. Elektrikte sorun var herhalde. Burası mı istasyon? Herhalde burası. Lan. Geldik. He, tamamlandı görev. Ne diyor? Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektriği açmanın bir yolunu bul. Tamamdır kanka. Tak tak tak, bunları söktük. Şimdi yüksek voltaj kablosunu takip ediyoruz. Edelim. Şöyle kaldıralım biraz, mikrofon daha çok ses gitsin. Tamamdır. Herhalde burası, doğru gidiyorum değil mi? İnşallah doğrudur. Bakalım doğru mu çıkıyoruz? Şu an iyi çıkıyoruz, tamam. İndirdik, açılıyor herhalde şu an. Ne oldu? Kahvemizi de içelim bir yandan. Telefon kulübesine gelen aramayı cevapla. Herhalde birisi arıyor bizi şu an. Nerede? Burası mı? Ha, ilerideymiş. Burası bizim istasyonumuz sanırım. Tamam. Telefon çalıyor. Telefonu cevaplıyoruz.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Tebrikler. Satın alma ve yatırım için tebrikler yeğenim.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it? Yes, I'm a busy person, but as luck would have it, that land you purchased once belonged to my father.
Sana düzenli e-posta göndereceğim. Bir şeyler bir şeyler. Yani bize burayı vermiş ya da biz aldık.
Since you're not
Yeni bilgisayarda e-postayı oku diyor. Okuyalım e-postayı. He, e-posta. Tamam. Merhaba. Ula uşağım ne diyorsun? Neyse, şiveli konuşmayı pek beceremem diyor. Sağlam bir yatırım yaptığını duydum diyor. Arabamızı satmışız biz. Benden borç isteyebilirsin diyor her zaman. Tamam, sağ ol, teşekkürler. Mini ekskavatora bin. Adı Rudy. He, bu şey. Tamam. Dozer. Minik ama. Lan GTA gibi he. Sürüş GTA gibi. Arkadaşlar. Tak çekelim şöyle, ses daha çok gelsin. Ne oldu? Yakıt yok. E nasıl yakıt yok ya? Nasıl alacağız? Mini ekskavatora yakıt ikmali yapmanın bir yolunu bul diyor.
Yapalım hemen. Tak tak tak. Zıpla zıpla zıpla. Bu mu? Aldık. Tamam. Kapat. Böyle açıyoruz herhalde bunu. Yakıt bidonu tabağa al ve doldur. LMB ile sol neresiydi? Tamam sol. Burası tamam. Sipariş ver diyor ya. Yakıt yokmuş arkadaşlar. Yakıt yok. Hangisi? Teslimat. Yakıt tedariği doldur. Bu kadar mı? Lan bu kadar mı? Doldurduk mu? Tamam doldurduk herhalde. Buraya gel. Koy. Bu kadar mı? Hayda. Binmek için F tuşuna bas diyor. Gidiyoruz şu an. Tamam geldik. Lan. Aa, şöyle duralım. Aldık. Tamam aldık. Lan. San şey yanıyor. Lan soğut. Nasıl soğutacağız? Soğumuyor. Heh, soğudu tamam. Ulan ödüm koptu ya. Yanacak sandım şey. Dozer yanacak sandım. Hızlı gitme tuşu varmış arkadaşlar. Shift tuşu hızlı gidiyor. Haberiniz olsun. Lan yanıyor. Hayır düştük. Koy. Koyduk. Tekrar soğutalım. Gidelim. Bir kum daha kaldı. Soğut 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 soğut. Lan. Aldık. Tekrar soğut. Görev tamamlandı diyor. Bunu atalım da ondan sonra tamam devam edelim yani. Müşteriler için benzin istasyonu aç. Yavaş yavaş öğreneceğiz arkadaşlar. Acelemiz yok. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Hiç acele etmeye gerek yok. Koy kardeşim bunu. Lan koy. Koy böyle. Tamam koyduk. İndik. Gidiyoruz ve istasyonumuzu açıyoruz. Burada suyumuzu da içelim.
Benzin istasyonu açılışı. Benzinliği istediğin saatte kapayabilirsin diyor. Benzin istasyonunu düzenlemek ve diğer etkinlikleri yapmak için atıl kalma süresini kullan diyor. Tamam. Şu an açtık herhalde benzinliği istasyonumuzu. Şimdi nereye gideceğiz? Bir sonraki görevi beklerken yeteneğinizi Atari makinesine test edin diyor. Tamam, ne yapacağız anlamadım ki şimdi. Bakalım doğru mu kamera açısı? Tamam, doğruymuş. Bu güzel bir açı. Tıkla diyor. He, zıplama da varmış. Lan güzelmiş he. Lan dön dön dön. Koş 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 koş. Bakalım kaç saniyede yapacağız. Lan hayır. Çarptık ya. Lan geç kaldık. Koş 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 koş. Lan gözlüğü çıkardım, daha iyi görmeye başladım. 9. Lan ters dedik, ne oldu? Bu GTA'daki araçlara benziyor. Hani böyle görevler oluyordu ya, gıcık görevler. Tam o araba biliyor musun? Helikopter görevi gibi. GTA'daki. Git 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 git. Lan nereye gideceğiz? Buradan herhalde. Yalnız bu ne alaka bu oyun için? Onu anlamadım. Lan drone. Küçük arabalar gibi bu. Hayır. Lan niye koydunuz onu oraya? Hadi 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 hadi. Süre var he. 2 tane kaldı. Son. Bitti. Bitti bitti bitti. Zıplayalım mı biterken? Tak. 1 dakika 31 saniye. İlk müşteriye pompa hizmeti var. Aa, ilk pompa başlıyor. Koş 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 koş. Pompa nerede? Lan göstermiyor soru işareti. He, burada. Tamam. Nerede? Müşteri yok.
Müşteri yok. Allah Allah. E-postalara bakalım bari. E-posta gelmiş. Kredi de varmış. E-posta. Merhaba. Sipariş verme. Benzin istasyonu. Yakıt ikmali. He, açık mı şu an? Açık değil mi? İlk müşteri. Müşteri gelmiyor mu? He, açık değilmiş. Lan niye açık değil anlamadım ben. Şu an açık herhalde değil mi? Geliyor herhalde bir tane müşteri. Burayı bir toparlayalım ya. Çok dağınık. Şu an açık mı kapalı mı onu anlamadım. Açık herhalde şu an, tamam. Müşteriyi bekleyelim. Müşteri yok. Tak taka tak taka tak taka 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 tak. Geliyor, müşteri geliyor. Koş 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 koş. Efendim hoş geldiniz. Geldi. Depoyu mu dolduracağız? Tabii ki depoyu dolduracağız. Ne istiyor bizden şimdi bu? Hoş geldin amigo. Doldur. Lan doldurmadık. He, aracı terk ettikten sonra diyor. Bir tane daha geldi. Dur. Bekliyoruz. Tamam, indi araçtan. Tamam, doldurduk.
Have a nice day.
40 dolar aldık. Çok iyi. Lan zevkliymiş oyun he. Çöp poşeti al ve envantere ekle diyor. Çöp poşeti al diyor. Alalım hemen hızlı hızlı. Aldık. Buradan çıkarıyoruz herhalde. Çıkardık. He, toplayacağız bunları. 1, 2. He, doğru. Çok çok dağınık ya. Haklı ya. Çok dağınık içerisi. Aldık aldık. Sese bakalım. Ses açık mı ya? Ses açık. Çok iyi, tamam. Müzik olmasın da. Al. Küçük çöpleri koyabilirsiniz diyor. He, tamam. Bunlar gibi, tamam.
Bunu da koyuyoruz. He, tamam. Koyduk. He, tamam. Bitti. Bunları şimdi şuraya atalım. Çok çöp var ya. Buranın bir saat falan temizlenmesi lazım arkadaş. Bir saat yani. En az bir saat lazım buraya. At. Esnaf kendi dükkanını temiz tutmalı arkadaşlar. Biz temiz tutmazsak kimse tutmaz yani. Koy şuraya. Tamam. Müşteri geldi. Dur. Hızlı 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 hızlı. Lan nereye duruyorduk?
You're amazing.
Dur. 43 dolar. Hanımefendi. 43 doları aldık. Şimdi ne yapacağız? Yani mobilyaları atacağız, mobilyaları. At. At bunu da. Bunu da at kardeşim. Lan çıkmıyor. At bunu da. Tamam. Bunu da atacağız mı ya? Bunlar çok önemli gibi duruyor. Bitti, tamam. Şunları da atalım ya. Ben hiç bunları sevmedim. Çok dağınık duruyor böyle, baksana. Bu kapı he, kapalı. At bunu da. At buraya kardeşim. Attık mı? Bilgisayarı kullanarak çöplerin toplanmasını talep et. He. Tamam. Edelim. Çöp diyor. Sipariş ver diyor. Tamam. Bu ne lan? Deniz'den kurtul. Deniz kim lan? Onu korkutmak için bir şeyler atın diyor. Grafiti çiziyormuş. Lan kaç, gel lan buraya. Lan. Lan. Dövemiyor muyuz ya? Bıçak yok mu? Lan şuna bak ya. Kahretsin. Gel lan buraya. Allah Allah. Bir rulo satın al ve karalanmış duvarları boya. Nasıl alacağız? Buradan mı? Envanter rulo. He. Tamam. Aldık. Tut ve boya diyor. He, tamam. Dur. Lan nasıl boyayacağız? He, beyaz. Bir badanacı. Badana. Ne oldu? Boyadık değil mi? Oo lan mis gibi oldu he. İçerisine bak. Beyaz olsun. Değiştiririz sonradan. Niye böyle yapmışlar ya? Ben böyle yapamıyorum arkadaş. Lan boya. Yeşilde kal diyor. Yeşilde kal. Yeşilde kal. Hayır. Tamam. He, bunları boyayacağız. Hayda. Küfür yazmış. Küfür yazmış. Lan yüzüm boya oldu. Lan dur. Yeşilde kal diyor. Tamam.
Yeşilde kal diyor. Yeşilde kalalım. Yüzümüz boya olacak arkadaş. Şöyle yapalım da. Lan yapamıyoruz. He. Sol sola gidiyor, sağ sağa gidiyor. Bunu da boyayalım. Dur, tutamıyorum ki. Tamam. Ben beyaz istiyorum kardeşim. Beyaz boya olsun. Al. Al. Yap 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 yap. Yeşilde kaldı. Yeşilde kalıyoruz. Tamam, bu kadar boya yeter. Sonra devam ediyoruz. Oğlum. Baksanıza arkadaşlar, şuna bak. Lan mis gibi oldu he, beyaz. Beyaz temizliktir. Lan müşteri geliyor he burada. Para kazanamıyoruz. Bunu boyayalım da. Lan dur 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 dur, yeşilde kal. 83 doları var şu an. Lan müşteri gelmiş lan. Lan. Efendim hoş geldiniz. Hızlı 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 hızlı. Müşteriyi beklettik ya. Tamam.
You're amazing.
Tabii ki nice. Süpürge satın al diyor ve yerleri silin diyor. Lan yerlerini sileceğiz. Envanter. He, süpürge. Tamam, yerleri sileceğiz, tamam. Bir. Ay şu, kim yürümüş lan burada? Derince mi burası? Şuna bak. Yerlere bak lan. Siliyoruz yerleri. Çok toz olmuş ama arkadaşlar, şuna bak. Bu kadar toz normal mi ya? Şuna bak ya. Ne kadar toz ya. Sil. Ben hepsini temizleyeceğim ya, görev için değil. Gerçekten kendim için temizleyeceğim şu an. Şuna baksana. Biz yürüdükçe bir daha oluyor mu acaba iz? Olmuyor herhalde değil mi? Boşuna temizlemeyelim de. Burası olmuyor. Bagajı açmak için doğru aleti bul diyor. Nasıl ya? He, burası var, tamam. Al bunu. Maymuncuk. Skyrim'de az kullanmadık. Tekte açtım bak ya. Skyrim'de biz Fallout'ta yıllarca kullandık ya. Dust Bowl resmini benzin istasyonu içine asın diyor. Taba bas. Tamam. Koy şuraya lan, mükemmel oldu. Şunları bir atalım ya. Bu arada müşteri gelmiş olabilir. Müşteri geldiyse 3 raf satın diyor. Şunu bir yapalım da. Hızlı hızlı. Bu kadar mı lan, fullemiyor kimse. Benzin çok pahalı herhalde burada.
I was worried we'd be stranded.
Al şunu. At çöpe kardeşim. Heh. Şunları da alalım. Rafı buraya koyacağım çünkü. At şöyle, tamam. Mis gibi oldu işte. At. Al şunu şöyle. At, tamamdır. Şunu da al. At. Bu da son. Tamamdır. Al bunu da. Tamam, bu kadar. Attık mı o da? Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. 756 dolar paramız var. Kaydedelim. Devam edeceğiz. Büyüyeceğiz inşallah. İzlemeyi unutmayın videomu. Beğenmeyi unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Bir de paylaşın videoyu ara sıra böyle. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.